Ve şimdi Van'dan bir haber var sırada. Türk turizmi aşırı fiyat algısı yüzünden sıkıntılı günler yaşıyor. Batı ve güneydeki işletmeler büyük müşteri kaybı yaşadı ama doğudaki görüntü tam tersi.
Tatil ve alışveriş için ülkemizi tercih eden İranlı turistler Van esnafına 12 ay boyunca bayram yaşatıyor.
Van çok güzel demişlerdi. Onun için gel. Gezme için, eğlenmek için, hoş bir geceler için, onun için.
Van yakınlığı nedeniyle İranlıların vazgeçilmez tatil durağı haline geldi. Bu yılda okulların kapanmasıyla birlikte on binlerce turist Van'a akın etmeye başladı. Cadde ve sokaklarda sürekli gruplar halinde gezen İranlıları görmek mümkün. Alışveriş mekanları da hep onlarla dolu.
İranlılar Van'da olmazsa ekonomi sıfır. Yani Van'ın bütün ekonomisi İran üzerinden. Aynen, İran üzerindendir.
Türkiye'yi daha ucuz buldukları için bol bol alışveriş yapan İranlılar Türk yemeklerine de çok düşkün.
Yemekleri çok güzeldir. Ben yemekleri burada çok seviyorum. Ya da elbise çok ucuz ve çok güzeldir. O yüzden herkes burada geliyor, alışveriş yapıyor.
İranlı turistler esnafın can suyu haline geldi.
Restorantından tut, giyimcisine, giyimcisine tut, büfecisine, taksicisine, her kesime gerçek anlamda hitap ediyor. Mobilyacısına kadar. Çünkü hepsi birbirine bağlı. Hele İran turizmin Van için inanılmaz bir katkısı var.
İranlılar gündüzleri bol bol alışveriş yapıyor, akşamları da eğlence merkezlerine akın ediyorlar. Tatillerinden memnun kalanlar soydaşlarını da davet ediyor.
Hoş geldin.
Lütfen gel. Van'a gerçekten çok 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 güzel bir şehirdir.
Yani Türkler çok iyi insanlar, onu söyleyebilirim. Yani en çok Türk şehirlerden en çok beğendiğim şehir Van olabilir.